Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Bollinger Bandı'nın üstünde fiyatlamaya sahip ve R S I değeri yetmişin üzerinde olan altı tane hisse var. Şimdi ne demek arkadaşlar? Bunu hemen şöyle anlatalım. Normalde hani teknik olarak burada tabii ki e, temel olarak herhangi bir şey diyemiyoruz. Teknik olarak e, fiyatlaması olması gereken fiyatın çok çok üzerinde. Onu söyleyelim. Çünkü buralar aşırı alım bölgesi. Yani gereğinden fazla köpürtülmüş hisse diye düşünebileceğimiz hisseler olarak karşımıza çıkıyor teknik anlamda arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. E, bunlar aşırı alım bölgesinde olan hisseler. E, hangi değerlere göre? R S I'nin yetmişin üzerinde aşırı alım bölgesi ve Bollinger Bandı'nın üstünde fiyatlamaya sahip olan hisseler. İlk hisse olarak da İş Bankası A T R dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Bu yani e, sığ bir hisse olduğu için adet bazında bakın işlem hacmi bir tane. Sadece şuradan görüyorsunuz, sadece bir tane, günde bir tane hisse. beş milyon üç yüz sekiz bin lira. Tabi burada her küçük yatırımcının alabileceği bir hisse değil, onu söyleyeyim. Sadece teknik olarak buraya girmiş bir hisse. İkincisi Anadolu Efes olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Üçüncüsüne baktığımız zaman Akhol olarak karşımıza çıkıyor, Anadolu Grup Holding. Dördüncüsü Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Beşincisi Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Altıncısı Katmer olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar burada trend bozacak anlamına gelmiyor. Sadece düzeltme yapma ihtimali var. Bakın Sinpaş ufak da olsa bir düzeltmesini yapmış. Onu söyleyeyim. Yani burada e, trendi bozacak değil, sadece düzeltme yapma ihtimali fazla. Düzeltme yaptıktan sonra artık tahtacısı nereye gider isterse oraya doğru hızlı bir şekilde gidebilecek hisseler olarak da düşünebiliriz. Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.